Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, D L S yirmi iki oynayacağız. E, burada ilk önce e, oyunun giriş bölümü. Kariyer, e, burada kariyere girince e, dört bölüme ayrılıyor. E, burası e, sonraki maç, yani bir dahaki maçı oynama yeri. Burası takım yönetimi. Burada e, isterseniz işte adamların yerlerini değiştirip ya da e, canlarını yükseltebiliyorsunuz. E, burası da transferler. Burada istediğiniz adamı satın alıp e, kulübünüze katabiliyorsunuz. E, oyuncuyu serbest bırak bölümünde de e, burada istediğiniz e, oyuncu, yani en kötü oyuncu, e, mesela bunu e, kaleci, kalecilik antrenörüne çevirdik. Mesela onu attık. Yani serbest bıraktık. Burası da kulübün. Burada stadyumu geliştiriyorsunuz. Stadyumunuzu ya da e, istatistiklerde de e, burada e, kaç kupa aldınız ya da hangi kupaları aldınız ya da e, hangi maçlar ya da işte e, ha, kaçıncı sıradasınız falan, onlara bak bakabilirsiniz. E, burada da bu Dream Language Live, yani burada e, online oynayabiliyorsunuz. Şu an e, bunu yeni yüklediğimiz için online oynayamıyoruz. E, yoksa burada gerçek kişilerle oynayabiliyorsunuz. Gösteri maçı da burada e, dostluk maçı yapabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. E, çevrim dışı maçlar ve burada da tekrar takımınızı yönetebiliyorsunuz. Burada da daha fazla bölümünde e, de maç oynarken kaydettiğiniz anlar, e, antrenmanlar ve e, kayıtlarınız var, yani kaç gol falan.
Burada da emeği geçenler, yani oyun yapımcıları falan.
Evet, yapımcılar. Burası şimdi antrenmana girdik. Burada serbest vuruşunuzu geliştirebilirsiniz. Korneri geliştirirsiniz. Penaltı. Eğitime başlaya basarak başlıyorsunuz. Şimdi kariyerde maç yapalım.
Bu arada bu oyunun grafikleri bayağı iyi.
Hı hı. Doğru. Maça başladık. Çıktı.
İlk golümüzü attık.
Evet, efsane bir şut.
Ramos'tan.
Ramos adamdır bu iş. Her şeydir.
Gol vuruşu kaçtı. E, burada tuşları e, söylemiyorum. Ama zaten e, oyunu yükleyince e, gösteriyor yani tuşların ne işe yaradığını. İlk yarı bitti. İkinci yarıya geçmeden takım yönetiminden değişiklikler yapabilirsiniz. Oyunun ayarlarını, sesini falan, e, kamerasını değiştirebilirsiniz. Burada da e, maç istatistiklerine bakabilirsiniz. Maçla ilgili şeylere. Ah, gene gol vuruşu.
Şimdi taç kullanılıyor. Yeni yüklediğimiz için oyuncular e, yani kötü, yani çok iyi değil. O yüzden daha yavaş oynanıyor. Taç atışı, gol vuruşu. Sakatlandı oyuncumuz. İkinci yarı da bitti. bir sıfır kazandık arkadaşlar. Tabii bu e, bot olsalar bile yani değişebiliyor güçleri. Hepsi kolay olacak diye bir şey yok. E, burada da ödüller geliyor böyle sırayla, yani alınıyor ödülleri. E, burada da görevler veriliyor. Bu görevleri yapınca ödüller alıyoruz. E, burada da e, profilimiz var. Burada kaç kaç birincilik madalyası, ikincilik, üçüncülük, kaç tane aldınız ve burada hangi ülkeden olduğunuz. Burada e, derecemiz yazıyor. Yani takım derecesi, stadyum kapasitesi ve logomuz. Burada da istediğiniz emoji koyabilirsiniz satın alarak da. E, burada da oyun ayarları var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yani ben dokunmadım ama ses, görüntü değiştirebilirsiniz. Yani oyun böyle. Bence güzel. Tavsiye ederim.
Yani yükleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.